Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, sağlıklı günler. Ee, diyelim ki Arduino Uno kartınızı e, satın aldınız. Bu orijinal e, Arduino Uno olabilir. Klon Arduino Uno olabilir. Daha çok e, biz Arduino Uno klonu kullanıyoruz. E, fiyatı daha uygun olduğu için eğitim amaçlı e, öğrenciler için de e, fiyat olarak daha avantajlı. Peki bu Arduino Uno kartımız sağlam mı değil mi? Bunun testini nasıl yapacağız? Yani ilk aldık Arduino Uno kartımızı elimize. Bilgisayarımızın U S B portuna taktık. Takılı olduğunu düşünelim U S B portuna. Bakın şuradan göstereyim. Arduino Uno kartımız ve U S B portuna takılı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen Arduino Uno'muzun sağlamlık testini yapmak için Arduino I D E'yi açıyoruz. Arduino geliştirme ortamını açıyoruz. Şimdi Arduino I D E'yi açtıktan sonra ilk etapta kontrol etmeniz gereken şeyler var. Bununla ilgili ben esasında ayrı bir video çekmiştim. Sırf bu konuyla alakalı ama burada tekrar bakalım. Bakın araçlar menüsünden kartınızın Arduino Uno olarak seçili olduğuna, e, emin olmanız lazım. İlk bakacağınız şey bu. Kartımız Arduino Uno mu? İkinci bakacağımız şey de bakın şurada tekrar girelim. Evet. Portumuzu kontrol edeceğiz. Bakın kartımız Arduino Uno. Bundan emin olduk. Portumuz C O M dört olmuş ama şu an portumuz seçili değil. Bunu seçili hale getiriyoruz. Yani artık, e, Arduino Uno kartımız bilgisayarımızda, bilgisayarımızın U S B portuyla C O M dört seri port üzerinden haberleşecek. Bu kontrolü yaptıktan sonra asıl, e, kartımızın test aşamasına geliyoruz. Şimdi kartımızı test etmek için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şöyle biraz daha size zoomlayayım. E, dosya menüsüne gireceksiniz. Dosya menüsünden örnekler var. Bu örneklerin içinde Basics, e, alt menüsünden bu Basics adı verilen kodlardan Blink kodunu seçeceğiz. Şimdi bende zaten Blink kodu açık olduğu için e, bu Arduino I D E geliştirme ortamında herhangi bir değişiklik olmadı. Peki Blink kodu nedir? Arkadaşlar Blink kodu şurada da gördüğümüz gibi, bakın şurada yazılan koddan da şuradan göstereyim. E, Arduino Uno üzerinde bulunan L harfi, yani L E D'i ifade eden e, noktada bulunan L E D'in, ki bu Arduino Uno'nun on üç numaralı pinine bağlıdır. E, on üç numaralı pin de burada L E D, L E D built-in olarak tanımlanmıştır. Buradaki Arduino I D E'deki hazır Blink kodunda L E D built-in, yani L E D built-in dediği karta gömülü olan L E D. Karta gömülü olan L E D'i bir yapıyoruz, yani onu yakıyoruz. Bir saniye sonra bu L E D'i söndürüyoruz. Sonra tekrar bir saniye bekleme süresi, program tekrar başa gelecek. Yani bir saniye aralıklarla buradaki L E D'imiz yanıp sönecek. Yapacağı işlem bu. Şimdi bu kodumuzu dilerseniz kartımıza yükleyelim. Evet, şurada yükle, en soldaki kontrol et ya da compile derleme e, simgesinin kısa yolunun hemen yanında yükleme. Bu yükleye basıyoruz. Bakın. Evet, yükleme tamamlandı dedi. Şimdi kartımız üzerinde bir kontrol yapalım. Bakın şu an görüyorsunuz, L yazan noktada bulunan L E D'imiz birer saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Ancak test işlemi için bu yeterli değil. Kartımızın sağlam olduğundan emin olmamız lazım. Yani herkes bunu ister. Bir kart satın aldınız. Bu karta para verdiniz. Sağlam olduğundan emin olmak isteriz. Sağlam olduğundan emin olmak için arkadaşlar bir şey daha yapıyoruz. Şu kodun üzerinde, e, şu kodunuzun üzerinde bir değişiklik yapacağız. Şuradaki bir saniye aralığı, burada delay bin dediği bin milisaniyedir. Yani bir saniyedir. Biz bu bin milisaniyeyi yüz milisaniye yapacağız. Yani daha kısa aralıklarla, işte saniyenin onda biri kadar sıfır bir saniye aralıklarla L E D'imizin yanıp sönmesi lazım. Bu yaptığımız kodda yaptığımız bu değişikliğin, şimdi bir önceki kodumuzun üstüne bu kodu yükleyeceğiz. Bu değişikliğin yansıması lazım. Yani bu değişikliği L E D'in üzerinde görmemiz lazım. Evet, yükle butonuna bastık. Bakın tekrar kontrol ediyoruz. Yükleme tamamlandı. Şimdi geçiyoruz Arduino kartımıza. Gördüğünüz gibi L E D'imiz Daha kısa aralıklarla, yani daha hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Arkadaşlar, bu ledinizde, Uno kartınız üzerinde bulunan bu ledinizde ilk etapta blink kodu birer saniye aralıklarla yanıp sönmesi, daha sonra bu yanıp sönme aralığını değiştirdiğinizde eğer lediniz üzerinde bu çıktıyı görebiliyorsanız, yani lediniz daha hızlı yanıp sönüyor, yani daha kısa aralıklarla yanıp sönüyorsa kartımızın, Arduino Uno kartımızın sağlam olduğundan emin oluyoruz. Artık bu kartı kullanabiliriz. Hem eğitim amaçlı olarak hem de projelerimizde e, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kartınızın e, sağlam olduğuna e, emin olabilirsiniz. Evet. Sanırım yeterince açıklayıcı, açıklayıcı oldu. Yine konuyla alakalı başka sorularınız olursa videonun altında yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar. Başka videolarda görüşmek üzere.